Dinledikten sonra hayata tamamen farklı gözle bakmanızı sağlayacak ve büyük bir aydınlanma yaşatacak, dünya tarihine damgasını vurmuş önemli insanların özlü sözleri ve alıntıları. Sizin de bu tarz hayatınıza farklı bir bakış açısı sağlayan sözler varsa yorumlarda buluşalım.
Zihninizi esnetirseniz bir daha eski haline dönmez. Kendinizi geliştirmek en büyük yatırımınızdır. Disiplin, kendine verdiğin sözü tutmaktır. Ben hiç kaybetmedim. Ya kazandım ya öğrendim. Hayatınızda karşılaştığınız her şey gelişiminize hizmet eder. Ruhunuza ulaşmak istiyorsanız gölgenizle yüzleşmelisiniz. Kendi karanlığınızla yüzleşmek aydınlanmanın en güçlü yoludur. Eğer bir hata yaptıysanız ve düzeltmiyorsanız işte asıl hata budur. En büyük zafer asla düşmemekte değil, her düştüğümüzde tekrar ayağa kalkmaktadır. Sadelik en büyük sofistikasyondur. Zihninde olup biten, dışarıda olup bitenden daha önemlidir. Başarı, bir defa elde etmek değil, alışkanlık haline getirmektir. Hiç başarısız olmadım. Sadece nasıl yapılmayacağını öğrendim. Başarı, sadece kazanmak değil, kendinize ve yaptıklarınıza inanmaktır. Her zaman daha fazlasını öğrenin, asla yetinmeyin. En zor adım, ilk adımdır. Başarı, bir başarısızlıktan diğerine heves kaybetmeden gitmektir. Diğerlerinden daha akıllı olmak zorunda değiliz. Diğerlerinden daha disiplinli olmak zorundayız. Zengin insanlar parayı kendileri için çalıştırır. Zengin olmak bir alışkanlık meselesidir.
Parayı harcamadan önce nasıl kazandığınızı düşünün. Para kim olduğunuzu değiştirmez, kim olduğunuzu ortaya çıkarır. Başarının kötü yanı zekayı gereksiz kılmasıdır. Markanız, insanların siz olmadığınızda hakkınızda söyledikleridir. En büyük limitimiz kendimize koyduğumuz limitlerdir. Geçmişiniz geleceğinizi belirlemez. Bugün attığınız adımlar belirler. Başarının anahtarı başkalarının göremediklerini görebilmektir. Bir problemi çözmek başarıya giden yoldur. Özgüveninizi artırın, sınırlarınız genişlesin. Aynı şeyi yaparak farklı sonuçlar beklemek deliliktir. Ne kadar hazin bir çağda yaşıyoruz? Bir ön yargıyı ortadan kaldırmak, atomu parçalamaktan daha güç. Başkalarını bilen bilgili, kendini bilen bilgedir. Binlerce kilometrelik yolculuk ilk adımla başlar. Seni üzen olaylar değil, onlara yüklediğin anlamlardır. Mutluluğun yolu geçmişteki acıları serbest bırakmaktır. Zihin her şeydir. Ne düşünüyorsak oyuz. Hayat, yaptığımız seçimlerin toplamıdır. Yalnızlık, en gerçek düşüncelerinizle baş başa kalmaktır. İnsanın en büyük düşmanı kendisidir. Bilgeliğin başlangıcı, cehaletin farkına varmaktır. İmkansızlık sadece hayal gücümüzle sınırlıdır. En güzel şeyler görülmez ya da duyulmaz, kalpten hissedilir. Her kriz büyümek için bir fırsattır.
Cesaret, korkusuzluk değil, korkuya rağmen harekete geçmektir. Yaptığınız işe aşık olun, başarı kendiliğinden gelecektir. Hayallerinizin büyüklüğü, başarma gücünüzü belirler. İmkansızı isteyin, başarının yolu burada başlar. Yüzünüzü acıya dönün. Size kendi gücünüzü gösterecektir. Değişim, tanıdık olanı bırakmaya cesaret etmekle başlar. Kendine rehber ol, başkasının izinde kaybolma. Kendinizi sevmeden hayatı gerçek anlamda sevemezsiniz. Dünyada vazgeçmeme gücünden daha etkili hiçbir şey yoktur. Büyük şeyler küçük şeylerin üst üste yığılmasıyla olur. Sadece denemeyenler hiçbir zaman hata yapmazlar. Düşünmeden kazanılan para güce değil tehlikeye yol açar. Para bir insanın kim olduğunu değil, neye değer verdiğini ortaya koyar. Parayı elde etmek zordur ancak daha zoru elde tutmaktır. Zihnin en derin hali yalnız kaldığında ortaya çıkar. Zihin huzurlu olduğunda dünya daha parlak görünür. Özgürlük, kendi düşüncelerinle yaşamak demektir. Asla geç değil. Yeni bir yolculuğa başlamak için her zaman vaktiniz vardır. Kendine şefkat göster. Bazen başkalarına verdiğin desteği en çok kendin hak edersin. Ne zaman zor bir seçimle karşılaşsam en korkutucu olanını seçerim. Orada büyümenin gizli olduğuna inanırım. Kalıcı tek şey değişimdir. Değişime adapte olan ayakta kalır.
Fırtına geçtikten sonra eskisi gibi kalmazsın. Fırtına zaten budur. Asla sıradan biri olmaya razı olmayın. Her daim kendi benzersizliğinizi kucaklayın. Bir insanın gerçek büyüklüğü, başkalarının büyümesini teşvik etme yeteneğinde yatar. Acının en büyük ilacı, insanın kendi içinde bulduğu şifadır. Yaratıcılık, ruhunuzun derinlerinden gelen dürtüyü kabul etmektir. Kendine karşı dürüst olmayan bir insan her şeyden kaçar. Savaşmak zorunda kalmadığınız bir şey sizi asla gerçek anlamda yenemez. Bir anlam arayışına girişmeyin. Onu yaratan sizsiniz. Aslında herkesin içinde bir bilgelik denizi vardır. Yalnızca ona ulaşmamız gerekir. Yavaşlayın. Dünyanın hızında değil, kendi hızınızda yürüyün. Cesur olmak, korkmak ama yine de devam etmektir. Cesaret bir adım daha atmaktır. Gözün hiçbir şey göremese bile. Hedefiniz olmadan yürümeyin. Hayatın her adımında bir anlam bulun. Bilinmeyene duyulan merak, insanın en eski dürtüsüdür. Güzellik, görmeyi bilen gözler için her yerdedir. Hayatta daima gerçekleri savun. Takdir eden olmasa bile vicdanına hesap vermekten kurtulursun. Peşinden gidecek cesaretin varsa bütün hayaller gerçek olabilir. İnsanların senin hakkında ne düşündüklerini önemsemeyerek ömrünü uzatabilirsin. Ya susmak ya da suskunluktan daha kıymetli bir söz söylemek gerekir. Hiç kimse kendine hakim olamadığı sürece özgür olamaz.
İnsanın kinden kurtulması, en yüksek umuda götüren bir köprü ve uzun süren kötü havalardan sonra görülen gökkuşağıdır. Konuşmak ihtiyaç olabilir ama susmak bir sanattır. Yüz çeşit şeyi yarım bilmektense bir şeyi tam bilip uygulamak insanı daha iyi yetiştirir. Akılsızlar, hırsızların en zararlılarıdır. Zamanınızı ve neşenizi çalarlar. Bilgide, inanmak isteyenler için yeterli ışık, kör olmak isteyenler için yeterli gölge vardır. İnsan beyni değirmen taşına benzer. İçine yeni bir şeyler atmazsanız kendi kendini öğütür durur. Her şey neye layıksa ona dönüşür. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez fakat söylediği her şeyi düşünür. Duymak istemeyenden daha sağır, görmek istemeyenden daha kör insan yoktur. Hayat her ne kadar zor görünse de yapabileceğimiz ve başarabileceğimiz bir şey mutlaka vardır. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Geçmişin ne kadar zor olduğu önemli değil. Her gün yeniden başlayabilirsin. Başarının anahtarı nedir bilmiyorum ama başarısızlığın anahtarı herkesi memnun etmeye çalışmaktır. Maksadın yüceliği yolun sıkıntısından belli olur. Belirli bir hedefi olmayan her hayat bir hatadır. İnsan kadere zenginken değil, yoksulken inanır. Fırsatlar, iyi odaklanmış açık zihinlerin değerlendirebilmeleri içindir. Büyük insanların idealleri, sıradan insanların ise hevesleri vardır. Yalnız işsiz adamlar değil, daha iyi işler yapabilecekken yapmayanlar da başıboştur. İşiniz iyi gidiyorsa eğitim bütçenizi iki katına çıkarın. Kötü gidiyorsa dört katına. Çalışmak bizi üç şeyden kurtarır. Can sıkıntısı, kötü alışkanlıklar, yoksulluk.
Yalan zeka işidir. Dürüstlük ise cesaret. Eğer zekan yetmiyorsa yalan söyleme. Cesaretini kullanıp dürüst olmayı dene. Hayat bir sınavdır ama diğer sınavlara benzemez. Çünkü bazen yaptığın bir yanlış tüm doğrularını götürebilir. Nefsinin öğretmeni, vicdanının öğrencisi ol. Senin için mücadele etmeyen insan sadece gitmeni bekliyordur. Unutma, kim seni kendinden daha fazla kandırdı. Sadece başarılı bir insan olmaya değil, değerli bir insan olmaya çalışın.
Daha fazla para kazanma bilincine sahip olmak istiyorsanız bizi takip edin.